Yusuf. Sürebiliyorsun ama anneciğim. Yusuf. Sür sür sür. Sür aşkım sür sür. Sür oğlum. Hadi benim oğlum. Sen sürebilirsin bunu hadi Yusuf. Yusuf. Hadi bisiklet gibi Yusuf. Yusuf bisiklet gibi sürebilirsin hadi sür. Sür. Çevir Yusuf hadi. Yusuf bacakların mı yetişmiyor? Yusuf hangi renge bindin sen? Kırmızı. Başka hangi renk var? Yusuf. Başka hangi renk var? Tamam biraz sür. Hadi sür sür sür. Bacakların yetişmiyor değil mi? Yusuf. Yusuf sür hadi sür. Yusuf.
Beni gözümü çıkart.
Yusuf. Yusufcuğum sür sür. Arkadaşlar Yusuf'un bacakları yetişmiyor. Hadi Yusuf hadi. Oluyor Yusuf oluyor hadi. Hadi benim anneciğim.
Köpek balığının üzerinde.
Hadi Yusuf. Efendim anneciğim. Bisiklete mi bineceksin? Hadi birazcık daha sür. Yusuf. Birazcık daha sür. Bak şimdi sürebilirsin sen. Bak. Tek sen kaldın hadi Yusuf. Al Yusuf. Ne oldu? Sarıya mı bineceksin? Çocuklar şimdi Yusuf sarıya binecek. Hadi bin. Ha, gitmiyor mu? <laughs> Bence de gitmiyor. Dur ben yardımcı olayım sana. Yusuf. Gitmiyor değil mi? Yusuf git.